Merhaba arkadaşlar, ben M L P T V kanalından Çikolata. Bugün sizlere mavi minişlerim videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ee, minişlerimi renklerine göre gösteriyorum. Serimin şu an bu üçüncü videosu olacak. O zaman hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar bu şekilde mavi minişlerimi topladım. Ee, çok olmasa da pembe ve mor minişlerim kadar gene bir grup oluştu bence. Turkuaz minişler de dahil arkadaşlar. Ee, bu arada şunlar gibi. Neyse başlayalım o zaman. Arkadaşlar benim bu gruptan favori minişim Simli. E, Simli'yi çok seviyorum. Çocukken de bende olan bir minişti ama tabii ki bu çocukluğumdan kalan değil. E, sonradan koleksiyona döndüğümde geri almıştım bu minişi arkadaşlar. Ama ben bu minişi çocukken çok severdim ve aldığım günü dahi hatırlıyorum. Değil, ilginç bir şekilde. E, Çağdaş'tan almıştım arkadaşlar. O zaman böyle minişler, tekli minişler on liraydı ve yani o şekilde gerçekten. E, vay be. Ne zamanlardı o zamanlar. Şöyle arkadaşlar, bu minişi gerçekten çok seviyorum. Bence kesinlikle çok çok güzel bir miniş. Yani gözleri de mor böyle. Simli bir miniş. Bence çok güzel bir miniş. Evet. Sonra arkadaşlar bu gruptan benim en sevdiğim ikinci miniş de bu poodle miniş. Zaten poodle'ları ne kadar sevdiğimi artık herkes biliyor bence. Bu şekilde bir poodle miniş arkadaşlar. Bu minişe bayılıyorum çünkü gözleri falan çok hoşuma gidiyor. Bakın böyle. Göz deseni çok güzel ve renkleri de çok güzel. Bence çok güzel bir mavi olmuş yani böyle mavilerin uyumu çok güzel. Mesela teni daha soluk e, bir mavi. E, böyle saçları da bulut gibi yani. Çok güzel bir miniş bence gerçekten. Böyle kurdele takmıştım. Çok sevimli bir miniş. Çok tatlı. Devam edelim. E, böyle arkadaşlar en son aldığım minişlerden böyle bir e, peri minişim var. Ben bunu dolaptan almıştım arkadaşlar. E, ve uygun bir fiyata almıştım. Yani toplam galiba kargo ile birlikte iki yüz yirmi liraya mı ne almıştım. Bayağı uygun yani. <laughs> Bir de bu zamana göre. Ama tabii benim kuponum mu bir şeyim vardı. Onu kullanmıştım yani. Arkadaşlar bu miniş böyle su perisine benziyor. Ben bunu su perisine <laughs> benzettiğim için aldım. Ve benim ismim arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Lara ve Lara Yunan mitolojisinde su perisi demek. <laughs> Yani öyle. Ve gerçekten bir su perisine benziyor bu miniş bence. Çok güzel bir peri miniş, gözleri de çok güzel. Çok güzel ya. Böyle full saydam. Peri minişleri çok seviyorum. Toplamaya da başladım. Evet, bir bataklığın içine daha girdik. Çok peri miniş var artık. Ne yapacağım bilmiyorum. Sonra arkadaşlar bu şekilde bir e, kutup ayısı minişimiz var. Bu minişi de çok seviyorum. Bu şekilde bu minişi de Aylak dükkanından almıştım. Arkadaşlar gözleri gene çok güzel kocaman. Bu kalıbı çok seviyorum bu arada. Bana aşırı tatlı geliyor ve tam bir miniş kalıbı bence. Hani böyle kafası kocaman ve çok güzel yaylanıyor kafası bunun böyle bakın.
Küçük bir A S M R. Yani çok seviyorum. Çok güzel bir miniş, masmavi böyle. Bu bu arada e, şey set arkadaşlar. Anne yavru seti. Bunun yavru miniş de var. Keşke bulabilsem de onu da alsam, tamamlasam bu seti. O şekilde çok tatlı. Sonra e, şöyle G yedi'den devam edelim. Böyle bir tavşan miniş arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ilk seride çıkan G yedi'de ilk serinin teklilerinde olan bir minişti. Yani aslında ana rengi beyaz ama e, kesinlikle mavi minişleri almam gerekiyordu yani çünkü detayları mavi, gözü mavi ve bu bir kar tavşan arkadaşlar. O yüzden tabii ki mavi de gösterecektim yani. Şurasındaki e, sembolü çok tatlı. Böyle çok büyük sembolleri sevmesem de böyle küçük ve güzel yerlerde olunca bence semboller de güzel oluyor yani. Bu miniş çok sevimli o yüzden. E, sonra şöyle peri minişimi göstermek istiyorum. Böyle bir peri minişim var arkadaşlar. Böyle ışıklı. Şöyle dokununca altı dokunmatik olup böyle ışığı yananlardan. Şu an aynen ışık olduğu için gözükmüyor ama çok güzel yani. Ben bu peri minişleri çok seviyorum. Bunu ben arkadaşlar antika pazarından bulmuştum. Çok uygun bir fiyata almıştım. yüz elli liraya almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Çok tatlı ya. Yani gözleri de yeşil, çok uyumlu. Bu arada bence mavi ve yeşil çok uyumlu renkler ve hani böyle earth renkleri, dünyanın renkleri aynı zamanda. Çok hoşuma gidiyor benim nedense mavi ve yeşil uyumu. Böyle bir içimi açıyor yani, ferahlatıcı bir uyum bence. Bilmiyorum beni anladınız mı? Kanatları da çok güzel, bakın böyle. Çok tatlı bunlar bu arada ya, yiyeceğim. Çok sevimli. Evet, bununla geçelim. Sonra arkadaşlar bu şekilde. Bu turkuaz bir miniş. Ama yani turkuaz da bir mavi. <laughs> O yüzden e, gözleri gene böyle yeşil. E, bu Angora tavşan arkadaşlar. Ben bu kalıba aşığım yani, çok seviyorum bu kalıp. Bana aşırı aşırı tatlı geliyor. Şöyle. Kafası çok güzel yaylanıyor. Bu arada dolapta bunların piyasası çok yüksek. Neden bilmiyorum yani. <laughs> Bence biraz gereksiz pahalılar. Bu şekilde. Çok tatlı ya. Ben de bunun pembesi de var. Pembe minişlerimi de göstermiştim zaten. Şöyle arkadaşlar penguen minişim var. Bu minişi çok seviyorum. Aşırı aşırı çok seviyorum. Çünkü çok tatlı, kafasına bakın. Ve bir penguen yani. Böyle. Çok sevimli ya. Aşırı aşırı tatlı. Sonracıma böyle bir G beş miniş göstereyim size. Pardon, G altı. <laughs> Siyah beyaz koleksiyonundan bu arkadaşlar. Böyle bir e, gergedan miniş bu. Yani desenleri, detayları çok güzel. Gene turkuaz bir miniş. Bu şekilde gözleri sarı. Çok tatlı. Çok seviyorum minişten.
Bunu nereden almıştım? Bu galiba bunu da antika pazarından almıştım arkadaşlar. Ama hatırlamıyorum önceden de. Ama evet, antika pazarından almış olmam gerekiyor. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar böyle bir minişim var. Bu aslında gri. <laughs> Ama gri minişlerim diye bir video çeker miyim bilmiyorum. O yüzden bunu şu an burada göstermek istedim. Ama şeyleri gene turkuaz böyle. Ee, saçlarının bir kısmı böyle turkuaz. Gözleri de mavi ve turkuaz yani. O yüzden bence okey sayılır yani. <laughs> Çok tatlı. Bu arkadaşlar bu kalıp sheepdog diye geçiyor. Yani kuzu köpeği <laughs> gibi bir şey oluyor ama ya Türkçesi tam o mu oluyor bilmiyorum. İngilizcesi sheepdog. Yani kalıp öyle geçiyor. Kalıbın adından biliyorum. Böyle çiçeği var. Çok tatlı. Bu kalıp bana çok tatlı geliyor. Böyle tam şey vibe vermiyor mu böyle işte. Ee, miniş lise dizilerinde böyle utangaç kız böyle köşede duruyor. <laughs> Böyle bunu zorbalıyorlar falan. Öyle bir şey kurdum şu an. Ama tam o vibe veriyor bence. Sonra arkadaşlar benim çok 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 sevdiğim bir minişim var burada. Bu ornitorenk miniş arkadaşlar. Gerçekten çok sevimli. Ve ben Ornitorenk Peri'yi çok seviyorum. Ben küçükken Phineas ve Ferb'ü çok severdim. En sevdiğim çizgi filmdi. Yani onun çizgi filmiyle büyüdüm ve gerçekten aşırı çok seviyorum. Ornitorenk Peri'yi de çok seviyorum yani karakter olarak. Ee, ve bu ornitorenk miniş ve çok tatlı. Şöyle birazcık boya soyulması var. Ee, bunu yani boyamayayım dedim. Çünkü bu rengi tutturabileceğimi hiç sanmıyorum. O yüzden böyle kalsın dedim. Ama onun dışında bir şeyi yok. Şunlar da gene arkadaşlar böyle boyasıyla alakalı. Yani sonradan olmuş şeyler değil. Hani fabrika hatası, fabrikasyon bir hata gibi. Bu şekilde çok sevimli. Bakın. Ee, sonra arkadaşlar yani bu miniş de aslında gri bir miniş. <laughs> Yani bu bayağı gri miniş ama arkadaşlar gri minişlerim diye bir video çeker miyim bilmiyorum ya. O yüzden bunu da aldım. Bir de bu böyle bana hem gri hem de böyle sanki çok aşırı soğuk bir mavi tonu gibi de geldi yani. Ama aslında gri sanırım. Onu biraz uydurmuş olabilirim. <laughs> Neyse. E, minişlere kolye yapıyorum videomda. Bu minişe kolye yapmıştık hatırlarsanız bu minişi. Bu miniş çok tatlı arkadaşlar. Aşırı aşırı seviyorum. Tipine bakın şunun, yiyeceğim. Ee, sonra böyle bir yine G yedi minişimiz var. Bu şekilde kuş. Ya bu minişi çok sevmiyorum bu arada. Ee, ama bu miniş arkadaşlar, bu ve bunun üçlü seti bana bir arka, çok sevdiğim bir arkadaşım tarafından hediye edilmişti doğum günü hediyesi olarak. O yüzden benim için çok değerli ama yani bu kuş miniş bilmiyorum ya. Yani bu yeşil mavi uyumunu seviyorum dedim ama mesela bu miniş de bence çok ya güzel durmuyor. Ya bir de bilmiyorum, belki belki de bu kuş kalıbına yakıştıramadım. O da olabilir. Ee, ya gene tatlı bir miniş. Zaten her miniş bence tatlı yani, bilmiyorum. Çirkin bulduğum miniş yok benim ama hani bence daha güzel yapabilirlermiş bence bunun dizaynını. Öyle düşünüyorum. Sonra çok sevdiğim bir miniş gene arkadaşlar. Böyle bir Axolotl minişimiz var. Bu da ikinci serinin teklileri arasındaydı bu şekilde.
Çık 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 çık. <laughs> Çok tatlı bakın. Yerim yani. Çok şeker. Bu arada şu an arkadaşlar yirmi dokuz Ekim. Hepimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ops, burada da minişimiz varmış. Ee, atamızı analım <laughs> lütfen. Atam canım atam. Atamı çok seviyorum. Ee, çok minnet duyuyorum. Çok Atatürk'ü seven biriyim arkadaşlar. Yani e, hep böyle özel günlerde Anıtkabir'e falan gitmeye çalışırım ve atamı anarım yani her şekilde. Neyse <laughs> bu da böyle bir ek bilgi benim aklımda. Arkadaşlar bu şekilde bir e, bu martı miniş, martı kalıbı. Çok tatlı, seagull diye geçiyor. Martı yani. Bu da böyle turkuaz miniş arkadaşlar. Ben bu minişi, bu benim galiba yanlış, evet yanlış hatırlamıyorum. E, ikinci seriden aldığım en son miniş buydu. Miniş aslında almayacaktım ama sonra bana çok tatlı geldi ve o zaman yirmi üç Nisan indirimi vardı e, Migros'ta ve bu minişi öyle almıştım indirimdeyken. Ne kadardı indirimde? iki yüz kırk lira mı? iki yüz elli lira mı? iki yüz otuz öyle bir şey aldım hani normalde. Şu an hatırlamıyorum yani normalde üç yüzden düşmüştü işte. iki yüz elliye falan almış olmam lazım. Bu ya bu arada yanlış hatırlıyor da olabilirim. iki yüz on da olabilir. Çünkü iki yüz kırktı ilk serinin tekleri. İkinci serinin tekleri ne kadardı hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Ama indirimden aldım yani. <laughs> Böyle mor gözleri var. Burasına da bakın deseni var. Çok tatlı miniş ya. Öyle çok seviyorum minişi. Sonra böyle bir ahtapot minişim var arkadaşlar. Bu şekilde. Ben bunu mor minişlerimde umarım göstermedim. Çünkü bence bu... Ya şu an bakınca aslında bu mor bir miniş ya. <laughs> Yani mavi değil herhalde değil mi? Renk körlüğü yaşıyorum. Evet arkadaşlar bu lila mor bir miniş yani. Evet özür dilerim bu minişi. Aynı zamanda sanırım mor minişlerimi videomda gösterdim. Tam hatırlamasam da şu an. Ama mavi de mavi gibi de duruyor. Arkadaşlar gerçekten çıldıracağım ya şu renk konusunda. Şöyle biraz da ışıkta şey olan bir yere geldim. Ya aslında mavi de bence. Siz ne diyorsunuz bu minişe? Yani vallahi bilemedim. Siz ne derseniz olsun arkadaşlar. Yoruma yazın. <laughs> Şimdi küçük minişlerimiz kaldı. Arkadaşlar benim bunlardan favorim kesinlikle bu. Ee, bu bir deniz aslanı olması lazım bu şekilde. Çok güzel çiçek koleksiyonundan ee, böyle saydam mavi renkte bir miniş. Çok güzel bence. Bu minişi çok seviyorum. Aşırı tatlı. Sonra arkadaşlar bu miniş çok güzel. Böyle bir at miniş. Bu da turkuaz renginde. Ya su, su yeşili de olabilir ya. Ay neyse arkadaşlar siz benim şeyimi anlayın renkler konusunda. <laughs> Ee, bu şekilde çok güzel simli saçları var. Çok seviyorum bunu da. Sonra bu şekilde gene çiçek koleksiyonundan. Evet, bu turkuaz mı? Turkuaz bence. Kesinlikle turkuaz ya da bilmiyorum. Bence bir mavi tonu yani. Bu şekilde bir. Bu da kedi olması lazım. Aynen, kedi miniş. Çok tatlı. Sonra böyle bir sincap minişimiz var. Mavi renkte. Bunun mavi olduğundan eminim arkadaşlar. <laughs> Bakın arada emin olduklarım da var. Ee, bu şekilde minişten. Sonra böyle Galaxy koleksiyonundan. Bunları e, mor minişlerin videomda, videomda da göstermiş olmam lazım. Yani bunu belki göstermemişimdir. Yüksek ihtimal bunu göstermedim. Çünkü bu hani e, böyle lacivert, mavi ve yeşil gibi ondan oluşuyor. Bunu göstermiş olabilirim ama. Bunu ama gene aldım çünkü işte yarısı mavi, yarısı mor diye şöyle odaklarsa. Bu da bir kunduz miniş, değil mi? Evet. Yavru kunduz miniş bu şekilde. Çok tatlı. Ve bu kadardı arkadaşlar. Evet, mavi minişlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Arada mavi e, diye düşünüp mavi olmayanlar için de kusura bakmayın lütfen. <laughs> E, bir sonraki rengin ne olacağını yorumları yazın arkadaşlar. Ve e, tekrardan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı hepimizin kutlu olsun. Ve bir şey daha diyecektim. Ne diyecektim? Heh, bir de arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz yani ya da sevdikleriniz, hani favori mavi minişlerinizi yazın. Bende olanlardan. O şekilde e, görüşmek üzere bir sonraki videoda.